Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflar Dinler Tarihi dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle sizlere sorularımızın P D F'lerini bu şekilde gösteriyoruz. Sizler ekranı durdurup sorularımızı çözmeye başlayın. Videonun devamında da tüm sorularımızın doğru cevaplarını sizlerle paylaşacağız. Eksik konunuz, anlamadığınız bölümler, yanlış cevap verdiğiniz sorular olursa kanalımızdan on ikinci sınıflar oynatma listemizden Dinler Tarihi ders kitabımızın konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Maarif modeline göre senaryoya uygun olarak hazırlamış olduğumuz soruları ekrandan durdurup sizler çözüyorsunuz. Biraz sonra tüm sorularımızın cevabını sizlerle paylaşacağız. Sorularımızı gördünüz sevgili arkadaşlar. Şimdi de sorularımızın cevaplarını hadi beraber yapmaya başlayalım. Birinci sorumuz, Hristiyan ibadethanelerine kilise dendiği gibi belli başlı Hristiyan cemaatlerine, mezheplerine de kilise denmektedir. Verilen bilgiye göre Hristiyanlığın önemli kiliselerini yazınız diyor. Hristiyanlıktaki kiliseler sevgili arkadaşlar Katoliklik, Ortodoksluk, Protestanlık ve Evangelik kilise şeklinde dört tanedir. Katolikliğin merkezi İtalya'da, Roma'dadır. Ortodoksluk İstanbul'dadır. Bartolomeo biliyorsunuz Patrikhane'nin başkanı. Protestanlık Martin Luther tarafından ortaya çıkarılmış ve günümüzde de en çok Evangelik kilise. Bu dört mezheptir. Dört tane ayrı ayrı kilisedir. İslam dinindekinden farklı olarak bunların itikadi inanç noktaları birbirinden oldukça farklıdır. İkinci sorumuz, Hristiyanlıkta yapılan haftalık ibadetler hakkında bilgi veriniz. İslamiyet'te Cuma günü kutsal kabul edilir. Yahudilikte cumartesi günü, Hristiyanlıkta ise pazar günü Hristiyanların haftalık ayinlerini kiliselerde yaptıkları kutsal günleridir. Bu ayinde rahip vaaz verir, dua eder ve ayinin en önemli unsuru olan ekmek, şarap sakramentini yerine getirir. Neden böyle yaparlar? Çünkü Hazreti İsa'nın cuma günü çarmıha gerilip pazar günü dirildiğine inanırlar. Dolayısıyla bu ayinler pazar günü yapılır. Hristiyanlığın kutsal günü pazar gündür. Haftalık ibadetlerini pazar günü kiliselerde papaz, rahip eşliğinde yaparlar. Üçüncü sorumuz da Hinduizmi tarihi gelişim süreci içerisinde dört önemli dönem vardır. Neymiş Hinduizmin dönemleri? Bu dönemlerden sadece Vedalar döneminin özelliklerini istiyor. Şimdi Vedalar dönemi milattan önce iki bin ila beş yüz yıllar arasında geçen döneme denmektedir. Başta Vedalar, Vedalar olmak üzere Hindu kutsal metinleri yazıya geçirilmiştir. Çok tanrıcılık hakimdir. Kast sistemi, toplumsal sınıflar bu dönemde ortaya çıkmıştır. Vedalar dönemi Hinduizminin milattan önce iki bin ila beş yüzüncü yıllar arasıdır. En önemli özelliği kutsal metinlerinin yazılıya yazı haline geçirildiği dönem olarak kabul edilmesidir.
Dördüncü sorumuz da Hinduizm'e ait aşağıdaki kavramları kısaca açıklayınız şeklinde. Brahma, Vishnu ve Shiva. Hinduizm Hindistan'ın en büyük dinidir. Milyarlarca insan bu dine inanmaktadır. En çok inanç nedir? İşte yine kutsal saymalardır. Hinduizm çok tanrılı bir dindir. Sadece belli bir tanrıya tapınma emredilmez. Her Hindu'nun dilediği tanrıyı seçip ona tapınma özgürlüğü vardır. Yani şirk inancıdır İslam'a göre. Birden fazla tanrıları vardır. Yani Hinduizm'de işte Brahma, Vishnu ve Shiva şu isimlere anılıyor. Brahma yaratıcı tanrıdır. Vishnu koruyucu tanrıdır. Shiva da yok edici tanrı. Dolayısıyla hem yaratıcı hem koruyucu hem de yok edici tanrı olarak gördükleri Brahma'yı, Vishnu'yu, Shiva'yı kutsal kabul ederler ve onlara saygı duyarlar. Hinduizm'de ölülerin yakılması da inancı vardır. Böylece ölenler yakılır, külleri de Ganj nehrine dökülür. Güya reenkarnasyon inancı vardır onlarda. Ruhlar dünyaya yeni bir bedende tekrar gelirler. Budizmin tarihçesini kısaca açıklayınız şeklinde beşinci sorumuz. Budizm milattan önce altıncı yüzyılda Kuzey Hindistan'da dünyaya geliyor. Kim tarafından? Siddhartha Gautama'nın ortaya çıkardığı bir inanıştır Budizm. Aslında Budizmin ortaya çıkması yine Hindistan'da ama Hinduizm'deki çok tanrıcılık inancı yukarıda saymıştık ya. Hindu din adamlarının otoriteleri ve kast sistemi karma doktrinine karşı çıkmıştır. Hinduizm'de tek tanrı değil binlerce belki tanrı vardır. Herkes istediği tanrıya tapabiliyor. Din adamları otoriterdir. Onların dediği dediktir. Kast sistemi vardır Hinduizm'de. Halk dört gruba ayrılmıştır. İşte yöneticiler, askerler, din adamları ve işçiler, çiftçiler şeklinde. Bu kast sisteminden bir başka gruba geçmek mümkün değildir bu dünyada. Çalışarak geçemezsiniz ya. Öldükten sonra sizi yakarlar. Şayet amelleriniz iyiyse, Hinduizme tam inandıysanız bir üst makamda gelebilirsiniz. Eğer kötüyse, günahkarsanız daha aşağılık bir varlık olarak da gelebilirsiniz. Karma doktrini vardır. İşte bu doktrin nedir? Ee, insanların öldükten sonra yeniden dünyaya gelecekleri inancı, ruhlarının geleceği inancı. İşte tüm bu dört tane saymış olduğumuz özellikten dolayı Budizm Hindistan'da Hinduizme karşı çıkmış bir dindir. Bu da insanların kurtuluşu için bizzat kendisinin tecrübe ettiği ve dört yüce hakikat olarak isimlendirdiği bir yol öneriyor.
Dört yüce hakikatten acı ve acının kaynağını açıklayınız bu dizimdeki. Şimdi acı hayat, acı ve ıstıraptır derler. Yaşamak hem acıdır hem de ıstırap doludur. Ölüm var, hastalık var, yaşlılık var, sevdiğiniz bir şeyin devamlı olmaması var, istediğimiz şeylere ulaşamama gibi hususlar var. İşte bunların her biri acı ve ıstıraptır der Buda. Peki acının kaynağı nedir? Acı ve ıstırabın kaynağı istek ve arzulardır diyor. Kişinin hayatta acı çekmesinin nedeni de onda bulunan istek, hırs ve arzulardır. Yani insanda nefis vardır demek istiyor. Sürekli bir şeyler ister, bir şeyler arzular, her şeye sahip çıkmak ister. Bu nedenle insan bu dünyada acı çeker. İşte acı çekmesinin en büyük nedeni de istekleri, hırsları ve arzularıdır diye bu da öğretisini koymuştur. Yedinci sorumuzda Sihizm'deki beş hırsız ve beş silahın neler olduğunu yazınız diyor. Sihizm de yine Tanrı'nın mutlak hakikat ve sevgisinde son bulmak bir nevi cenneti, bundan uzaklaşmak ise ebedi döngü olan cehennemi ifade ediyor. Kurtuluş için kişinin de beş hırsız ve beş silaha dikkat edilmesini söylüyor. Yine bunlar nefsani duygulardır. Onları bakalım nasıl açıklayacağız. Beş hırsız dediğimiz kibirlenmek, öfkelenmek, hırslarımız, tutkularımız ve şehvetimizdir. Zaten dünyada günahların en büyük nedeni işte bunlar değil mi? İnsanın kibirli olması, öfkeli olması, hırslarına yenik düşmesi, aşırı tutkusu ve şehvetinden dolayı pek çok günaha girebilir. Bunlar beş tane hırsızdır. Bizi doğru yoldan saptırır diyor. Beş silahsa kanaattır, hayırseverliktir, şefkattır, iyi davranış ve alçak gönüllü olmaktır. Yaşamış olduğu dönemin siyasi ve toplumsal sorunlarından kurtuluşun Çin'in geleneksel değerlerine tekrar dönüşle mümkün olduğunu da savunmaktadır son cümlemiz. Sekizinci sorumuzda hakkında bilgi verilen din nerede ve kim tarafından ortaya çıkarılmıştır? Verilen bilgiyi hatırlayalım. Yaşamış olduğu dönemin siyasi ve toplumsal sorunlarından kurtuluşun Çin'in geleneksel değerlerine tekrar dönüşüyle mümkün olduğunu düşünüyor. İşte bu hakkında vergi, bilgi verdiğimiz din nerede ve kim tarafından ortaya çıkarılmıştır şeklinde. Bu din adamı Konfüçyanizm'dir. Milattan önce altıncı yüzyılda Çin'de ortaya çıkan ve Konfüçyüs'ün öğretilerinden yola çıkarak geliştirilen ahlaki temelli bir dindir. Nerede çıkmıştır? Çin'de. Kim tarafından? Konfüçyüs. İsmi nedir? Konfüçyanizm. Görüşü neydi? Yaşamış olduğu dönemin siyasi ve toplumsal sorunlarına kurtuluşun Çin'in geleneksel değerlerine tekrar dönüşüyle mümkün olduğunu savunuyor Konfüçyüs.
Dokuzuncu sorumuzda da Konfüçyanizmin kutsal kitabı hakkında bilgi veriniz. Var mıdır, yok mudur, varsa ismi nedir? Evet, kutsal kitap Konfüçyüs yaşarken düşüncelerini yazıya geçirmediği için fikirleri değişmeden günümüze kadar gelememiştir. Yani rivayetle gelmiştir, sözlü olarak gelmiştir. Onun düşünceleri büyük oranda ölümünden sonra öğrencilerinin anlattıklarından yola çıkılarak kitap haline getirilmiştir. İsmi de Konuşmalardır. Lun Yu adlı kitap Konfüçyanizmin kutsal kitap olarak kabul ediliyor. Dediğim gibi sonraki dönemlerde öğrenciler tarafından yazıya geçiriliyor. İsmi de Türkçesi Konuşmalar, Lun Yu. Son sorumuz da kurucusu Laozi'nin, yani ihtiyar bilgin anlamına geliyor. Hayatı hakkında çok az şey bilinmektedir. Bu felsefe Han Hanedanlığı döneminde bir din haline getiriliyor. Meditasyon ve rahiplik teşkilatı gibi birçok şeyi Budizm'den alıyor. Bu din Çin'de bin dokuz yüz elli yedi yasaklanıyor. Fakat bu yasak bin dokuz yüz yetmiş sekizde kaldırılıyor. Yani yaklaşık bir on dokuz yirmi yıllık bir yasak dönemi var. Hakkında bilgi verilen inanç sisteminin ismi soruluyor. Meditasyon ve rahiplik teşkilatı gibi birçok şeyi Budizm'den alıyor. Yani Budizm etkisinde gelişen bir din. Bunun en önemli şeyi Laozi kurucusudur ve Çin'de yasaklanan bir dindi zamanında diyeceksiniz. Bu din de Taoizm'dir. Evet sevgili arkadaşlar, pek çok Uzak Doğu dininin anlatıldığı sınav sorularımızın sonuna geldik. Kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Hepinize yeni derste görüşünceye kadar tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.